iki bin yirmi yılında yirmi yedi siyasi yeni bir parti kuruldu. Cumhuriyet Halk Partisi ve M H P'nin üye sayısı düştü. Türkiye'deki siyasi partilerin üye sayısı ne kadar? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı faaliyette bulunan siyasi parti ve üye sayısı verilerini güncelledi. Listeye göre iki bin on dokuz yılında sadece üç parti kurulurken iki bin yirmi yılında kuruluşunu ilan eden siyasi parti sayısı yirmi yedi oldu. Toplam siyasi parti sayısı da yüz yediye yükseldi ve bu neyi gösteriyor? Yeni oluşumlara olan ihtiyacı gösteriyor. Bir de korku ortamının yavaş yavaş dağıldığını gösteriyor. Yargıtay'ın on bir Kasım iki bin yirmide açıkladığı on bir milyon kırk dokuz bin dokuz yüz elli altı üye sayısını geride bırak, geride kalan iki ayda yüz yedi bin yedi yüz artıran AK Parti'nin güncel üye sayısı on bir milyon yüz elli yedi bin beş yüz altmış altı oldu. Açıklanan son sayılarla birlikte Şubat iki bin yirmide on milyon yüz doksan beş bin dokuz yüz dört üyesi olan AK Parti geride kalan on bir ayda bu rakamı dokuz yüz altmış bir bin yedi yüz elli iki artırdığı ortaya çıktı. iki bin on sekiz yılı milletvekilleri seçimlerinde AK Parti yirmi bir milyon üç yüz otuz beş bin oy almıştı. Bu sonuç dikkate alındığında AK Parti'ye oy vermiş her iki seçmenden birinin parti üyesi olduğu görüldü. Bazıları diyor AK Parti'nin oy, e, üyelerinde sahte üyeler var veyahut da sahte belgelerle üye yapılan insanlar var. Belki böyle gırlıkuşlar olabilir ama Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir partiye en fazla üyenin olduğu parti AK Parti, on milyon sayısını aşmış bir parti. Yani o bakımdan çabaları, uğraşları, didinmeleri takdire şayan. Diğer partilerin bu konuda AK Parti'yi takip etmeleri ve örnek almaları gerekiyor. Gazete Duvar'dan Serkan Alan'ın haberine göre siyasi parti üye sayılarında Cumhur İttifakı'nın ortağı M H P'de ise AK Parti'nin aksine azalma yaşandı. on bir Kasım iki bin yirmide dört yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan dört üyesi olan M H P'nin geride kalan iki ayda üye sayısı iki bin sekiz yüz seksen altı azalmayla dört yüz doksan bin yüz otuz bir olarak kayıtlara geçti ki yani en fazla üyesi olan ikinci parti, yani on bir milyonun üzerindeki üye sayısına sahip olan AK Parti nerede?
dört yüz doksan binlerde üye sayısı olan M H P nerede? Cumhuriyet Halk Partisi'nin üye sayısı düştü. İYİ Parti ve H D P'nin üye sayıları arttı. Ana muhalefet partisi C H P'nin de üye sayılarında geride kalan iki ayda azalma meydana geldi. Kasım iki bin yirmide bir milyon iki yüz elli iki bin dokuz yüz beş üyesi bulunan C H P'de bu rakam iki bin iki yüz yetmiş azalmayla toplam bir milyon iki yüz elli bin altı yüz otuz beşte kaldı. iki yüz, iki bin yirmi yılında dört yüz bin üye hedefi koyan İYİ Parti ise bu rakama ulaşamadı henüz. on bir Kasım iki bin yirmide üç yüz on altı bin üç yüz on dokuz üyesi olan parti iki ay içerisinde üye sayısını on dört bin yüz otuz bir artırdı ve toplam üye sayısı üç yüz otuz bin dört yüz elliye çıktı. Çok güzel bir üye sayısı bence. Cumhur İttifak ortağı e, M H P liderinin kapanmasını talep ederek hedef aldığı H D P ise geride kalan iki ayda üye sayısını artırdı. on bir Kasım iki bin yirmide kırk bin beş yüz dokuz üyesi bulunan H D P beş yüz otuz yeni üyeyle toplam kırk bir bin otuz dokuza ulaştı. Ki bu sayılar H D P için çok küçük sayılar aslında. Yeniden Refah Partisi yüz bin barajını geçti. E, Necmettin Erbakan'ın e, rüzgarıyla. Evet. Eski başbakanlardan Necmettin Erbakan'ın oğlu Fatih Erbakan öncülüğünde kurulan Yeniden Refah Partisi'nin üye sayısı da açıklanan son sayılarla birlikte yüz bini geçti ki çok büyük bir başarı. Bu konuda Doktor Fatih Erbakan'ı tebrik etmek düşer bizlere de. Yani güzel bir çalışma. Yani İYİ Parti'nin ve Yeniden Refah Partisi'nin üye sayıları gerçekten takdire şayan rakamlar. Kasım iki bin on sekizde kurulan partinin Şubat iki bin yirmideki üye sayısı elli yedi bin yüz yetmiş beş iken Ocak iki bin yirmi bir itibariyle yüz iki bin sekiz yüz kırk bir oldu. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı kayıtlarına göre iki bin on sekiz yılında iki bin iki, iki bin on dokuz yılında ise üç yeni siyasi parti kuruldu. iki bin on sekizde iki, iki bin on dokuzda üç, Türkiye siyasetinde iki bin yirmi yılında ise ne iki ne üç, toplam yirmi yedi yeni siyasi parti katıldı ve toplam siyasi parti sayısı yüz yediye yükseldi. Bu da Türkiye'nin demokrasiye olan ihtiyacını ve açlığını göstermektedir. Fakat burada bir kere daha şunu söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Bizim söylemek istediğimiz durum şudur.
AK Parti üye sayıları bakımından Türkiye'de gerçekten de çok ulaşılması imkansız rekor sayılara imza atan bir parti. on bir milyon yüz elli yedi bin beş yüz altmış altı, yani on bir milyon barajını aşmış bir parti. Aslında on milyonu yıllar önce geçti. Çok çok daha fazla olması gerekiyordu. Normal o ilerleyiş trendi devam etseydi. Fakat artık belli bir yerde artık patinaj yapıp hatta gerilemeye başlayınca tekrar bir kampanya başlatarak bu sayıya ulaştıklarını da burada belirtmek isterim. Cumhuriyet Halk Partisi bir milyon barajını aştı. bir milyon iki yüz elli binlerde ama çok çok daha fazla olması gerekir iken bu sayılarla iktifa ediyor. E, M H P'nin üye sayılarında düşüş gözlenmekle beraber genelde hemen hemen aynı rakamlarda dört yüz binlerin üzerinde. Fakat şunu belirtmeden geçemeyeceğim. İYİ Parti'nin üye sayısı üç yüz binlerin üzerinde, çok güzel bir üye sayısına ulaştığını belirtmek isterim. İYİ Parti'nin evet üç yüz on altı bin üç yüz on dokuz olan üye sayısı şu anda üç yüz otuz bin dört yüz elliye çıktı. H D P ise kırk binlerde, kırk bir bin otuz dokuza ulaştı. Fakat Yeniden Refah Partisi, Necmettin Erbakan'ın oğlu Fatih Erbakan'ın partisi Yeniden Refah Partisi yüz bin barajını aşarak yüz iki bin sekiz yüz kırk bin, neredeyse yüz üç bin bir rakama ulaşmış ki harika bir sayı. Yani oy oranı yüzde birlerde olan bir partinin yüz bini geçen bir üye sayısına ulaşması çok büyük bir gayret ve azmi göstermektedir. Bu yüzden Yeniden Refah Partisi alkışı hak ediyor. Fatih Erbakan'ı bu konuda tebrik ediyoruz. E, bu e, rakamlardaki göstermiş olduğu performansı inşallah e, parti e, çalışmalarında da göstermesini umuyoruz. Bundan sonraki çalışmalarında başarılar diliyoruz. Hem Meral Akşener'e, Türk siyasetinin yeni parlayan yıldızı, hem de yüz bin barajını aşan e, efendim e, Fatih Erbakan'a, aynı zamanda Gelecek ve Deva partileri de şu anda yeni kurulan partilerden, onlara da başarılar dileriz. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum aziz dostlar.